Bir daha Noa, söyle.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Selam güzeller.
Evet. Neyi dans ediyoruz ve nasıl dans ediyoruz?
Woman like me, yes, a woman like me.
Maya.
Soon as woman like me değil mi?
Basit, basit ve aynı anda yapabileceğimiz hareketler rica ediyorum. Koreografi olarak.
Aslı.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim Maya?
<laughs>
Neden gözlük taktığını bir açıklar mısın lütfen? Çok yorumluyorum.
Gözlerim bozuk.
Mommy,
Ve hangi aralıkta taktığını da söyler misin?
<laughs> Hangi aralıkta, hangi
out here,
Oraya.
aralıkta?
dressing.
Ben ışık ayarlıyorum ya.
Yani bütün gün mü takıyorsun, okurken mi takıyorsun, neden takıyorsun?
Ödev yaparken, ders yaparken falan.
Ödev yaparken, ders yaparken, gözlerimin ağrıdığını hissettiğimde, bazenleri tüm günümü alıyor, bazenleri aralıklı.
Bazenleri diye bir kelime yok.
Bazenleri.
Bazenleri. Evet.
Bazen beni
Bazenleri. Hadi.
Evet.
Şarkı nasıl bir şarkıydı?
Şöyle, sometimes I don't even feel it. I get
Tamam. Nakaratı nasıl?
Nasıl başlıyoruz?
Başlama. Ben aralar serbest ama nakaratta mesela şey yapalım.
Aynen, senkronize olduğumuz yer olmak zorunda.
Tamam. Nakaratta ne yapıyoruz? Böyle bir şey yapalım. Bak bak bak. Şşt. Bak bak. Bak.
Bir dakika.
Bak.
Could you fall for a woman like me? Could you fall for a woman like me?
Oh, I like that.
Could you fall for a woman like me?
Nasıl?
Şöyle olsa, hayır mesela diyelim ki çok nakarat önce açıyorum.
Bak.
Hiçbir şey anlamıyoruz.
Like a woman like.
Ben hiçbir şey anlamadım. Siz anladınız mı? Bunu boş ver. Bu uymuyor.
O uyuyor, uyumuyor mu?
Bence. Uymuyor.
Uyuyor. Şu an uydurayım.
Uymuyor. Uymuyor.
Okay, it's like this.
Uyuyor.
Ba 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 ba.
Bam, ba, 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 bam, bam.
Evet, hadi hadi. Bam ba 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 bam bam.
Bam, ba, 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 bam, bam.
is
Bence de.
Ama ben
for the
Ya tamam yaparız.
Onu araya sokarız.
Sen onu araya sokarsın.
here
tamam.
Serbest kısımlar. Nakaratta aynı şeyi yapacağız sadece.
for the children.
Ya nakaratı tam yapalım çünkü bu nakaratı daha güzel uyuyor.
Ey Allah'ım öleceğim.
Bayılıyorum sonra bu videonun sonlarına. Çünkü she's in her own little world and herkes ona konsantre oluyor.
Ha? Evet evet. <laughs> Biz kendi kendimize.
Diyorlar ki hiç kimse Noa'yı görmüyor falan deyip yazıyorlar.
Evet.
Süpersiniz. Evet, şu an kızdı size.
Evet.
Bilmiyoruz neler oluyor arkadaşlar. Kendi dünyasında şu an bir şeyler yapıyor.
Ha.
Evet.
Go, and go, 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 go.
Evet.
Kimse görmüyor seni.
Orada gözükmüyorsun.
Biraz kameraya söyle.
Buraya gel.
Ha.
Evet, ne yapıyoruz? Sen söyle.
Woman like me.
Ama woman like me. TikTok değil bu yavrum, öyle yapmıyor.
Hayır.
Woman like me, then woman like me diyor. Anladın mı?
Evet, öyle yapacağız zaten.
Arkadaşlar sesini dönmüyor.
Zaten öyle yapacağız. Bir şarkıyı çal göstereyim. Çok iyi yapmışsın.
Bak burada yapabilirsin bunu. Öyle miydi?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun, anlamıyoruz ki.
Bak. Senin yaptığın aynısını yapıyorum.
Ama hızlı, çok bayağı hızlı.
Hayır. Çok hızlı yapıyorsun işte.
2, 3, 4.
Sonra 5,
5, 6.
6. Böyle rahat gevşiyor muyuz?
Kahvelerimizi alalım.
Evet.
Ondan sonra artık Aslı'nınkine geçebiliriz artık.
Evet, sonra woman like me, woman like me, woman like me, woman like me. Evet.
Aynı tarafa yapsan olmaz mı?
Evet. Woman like me, woman like me,
Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sol, sağ.
Sol tarafta, evet.
Bak.
Like me, la la like woman like me, la like a
Bir, iki, 1, 3.
1, 2, like
Like a woman like me, la like a woman like me, la la la.
Sağda başlayacağım. Sağda, sağda.
Okay.
Vurmuyorum be. Kim tepki veriyormuş? Ben kızıma vurur muyum ya?
Ya vurduğundan değil, sonra ben uğraşıyorum yorumlara.
Uğraşma. Yorum falan yazmayın. Ben Maya'ya vurmuyorum. Şaka yapıyorum burada. Öyle yazanın da yorumunu silerim.
Evet, sonra
Hadi.
Ben sana yapabilirim.
Sağ, sol.
Sen bana yapamazsın. Tamam mı? Hadi hadi dön dön. Hadi.
Evet. Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ.
Sol, sağ, sol, Noa yapma. Mesajları çekiyor. Bırak, bir şey olmaz ya.
Tamam, 1, 2, 1, 2, 3.
Sağ.
3.
Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ.
Sol, sağ.
Süper.
Evet.
Bir dakika.
Hadi giriyorum o zaman.
Bir şarkıyla deneyelim, bir şarkıyla deneyelim. Nakaratı başla.
Ama bayağı uzun geliyor. Arada çok boş yerler var arkadaşlar. Oraları doldurmamız lazım.
Oralarda Maya'ya uymaya çalışalım biz.
Maya'ya uymaya çalışmak. Evet.
Evet. Hadi ya başlayalım. Boş ver.
Bazı yönden sen.
Mesela burada böyle klasik.
Really enjoy it.
Enjoy it. Ben çok eğleniyorum. Çok eğleniyoruz. Maya'ya uymaya çalışıyorum diyorum. Nasıl uyuyayım ben buna? Uyabileceğimiz şeyler yap. Burada yapmıyorum. Maya, Noa gelsene. Şimdi değil miydi?
Geliyor.
Rahatla ya. Ya.
Gayet iyi bence.
Öyle doğru.
Really, really in. Ready, ready, sol, sol, sol.
Gel.
Sol, sağ, open.
Yeah. Sıkı tutun.
Bir daha sol sağ. Zıplıyoruz.
Öyle mi? Yani öyle demedik ki.
Oraya daha gelmedi ki.
Oy.
Noa hazır mısın?
Geliyor mu?
Ne yapıyoruz?
Go!
Önce o hareket. Noa, ben yapamıyorum şu an, siz yapın. Zıplama, önce öbürünü yapacağım. Allah. Heh. Şimdi zıplayacağız Noa. Ya şimdi.
Ya
<laughs> Ay. Ay, Noa tutamıyorum. Tutamıyorum. Ay ay ay, ağırlaştım be. Nasıl sen dans et, yerde dans edelim. Geç Maya'nın yerine. Evet, yine çıldırma anı geldi bakalım.
Ay!
Sonuna doğru. Hazır mısınız? Bunu lütfen tertemiz yapalım.
Ya serbestsiz ya yapalım.
Hazır mısınız? Ready, clean, guys, come on. Bitiriyoruz.
Tamam tamam.
Go!
Hayır, ikili yapmayı unutuyorsun. Aman aşkım sen de yanlış yerde gidiyorsun ama. Ay. Şimdi yapalım mı?
Ready, go!
Maya. Sağ, sol, sağ, sol, sol. Sağ, sol, sağ, sol, sol. Maya.
Böyle ya.
Ah. Noa gel. Koş. Sen niye arkada kaldın ya?
Ay!
Heh.
Sefere gidiyoruz, arkaya gidelim.
Yani Maya bir aynı anda zıplayamadın biz ya.
Ya ama öyleydi. Sağ sol sağ sol sağ sol sol.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Sağ, sol, sağ, sol, sol.
Sağ sol sağ sol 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 Sağ sol sağ sol
No.
Bak göstereyim arkadaşlar.
sol sağ sol yaptım ben.
1, 2, 3.
Sağ sol sağ sol sol.
Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sol, sağ, sol, sol.
Ben böyle yaptım.
Ben öyle yapmadım. Ben öyle yapmadım.
Sen öyle yapmadın.
Öyle yapmadı. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız Maya öyle yapmadığına dair?
Videoda kaydı var, seyredeceğiz.
Ama şarkıya uygun yaptım onu.
Seyredeceğiz, seyredeceğiz.
Aa ya koreografi.
Evet.
Videoda kaydı var, seyredeceğiz.
Evet.
Hepinizi öpüyoruz.
Aa.
Abone olmayı unutmayın.
Ama ben onu uygun yaptım.
Bizim Aile Tube TikTok, Bizim Aile Tube
Bir sonraki dansta görüşmek
Uygun
Facebook, Bizim
üzere.
yaptım.
Aile Tube Instagram. Bizleri de oradan günlük videolarımızı takip edebilirsiniz.
Ah.
Biz hala bu videoyu kapattıktan sonra Maya'nın bizi takip edip etmediğini hala tartışıyor olacağız.
Ah.
Sevgiyle kalın.
Hadi hadi.
Hoşçakalın.
Eğer benimle aynı fikirdeyseniz açmayı.